Merhaba arkadaşlar. Bugün İsrail'i mahvediyoruz videosuyla. Ben en son neydi ya? Skibidi tuvaletteki adım Skibidi adımını yapmaya çalışıyorum. İleride böyle bölümler gelecek ama adamları daha yapmadım. Ben şu hazırlayayım. Ayarladım. Şurası oyun kaçıyor gibi. Birazdan İsrail'e ekleyelim. Daha fazla gebersinler. Öldü. <laughs> İsrail öldü. Bunlar İsrail'miş. Hadi. Ay, İsrail çok güzel diyor. İğrenç tabii ki. O şekil demiyor. Ben onu dinleyebiliyorum. İsrail çok güzel diyorlar. Ben İsrail orospu çocuğu, orospu çocuğu. Hemen oraya kedi bombası atacağız. Hazır mısın ha? En büyük kedi bombamızı atmıyor. Kedi bombası dediğimiz mi şunlar? Onları birleştireceğim şimdi. Ya çok kötü mü yaptık ki? Yani çok bok, çok kötü gözükse bile çok güçlü. Tabii etrafındaki zarar verebiliyor diyecektim. Şimdi başları birleştirelim. Of. Ben yeniden yapacağım. Hallettim. Kedi bombasını da daha güzel yaptım. İniş ya İsrail'e doğru yöneliyor. Bunun amacı bir tane bombasını patlaması, diğer bomba da etrafı dağıtıp onun patlaması ve büyük, kocaman bir patlama yapması. Yani şu ekranın 10 katı kadar büyük. Tabi insan parçalarını düşünmeyin siz. İsrail'in göt olduğunu düşünün. İsrail'e bomba geliyor. Bomba iniş yapıyordur. Bomba iniş yapmaya zorlanıyordur. Zor zor zor. Dört. İsrail'de de bunun bir tane kargo olduğunu düşünüyordur. Çünkü kargo kutusuyla gelir. <laughs> Lan. Aha, bir şeyler geldi ama bir şey olmaz. Woohoo!
Bakın bayağı her tarafı saçılıyor. Tabii bu sefer hiç saçılmadı. Sıkı bağlamışım. <laughs> İsrail'i mahvettik. Hatta o kadar bir büyük patlama yapalım ki. Biz bir de yani görünmeyelim. O derece bir ananı satayım, bir şeyler geliyor. Bak şunun güvenlik koruması. Anam. Şu an bir tane bomba. Hatta bir tane kedi bomba, bir tanesi bir de büyük patlama yapıyor. Gördünüz mü? Bayağı büyük. Hadi o zaman yapmaya başlıyorum. Başladık mı? Video. Dur bir dakika. Ananı satayım. Lan kafası. Şuraya in. Sen git. Bu şimdi şey. Lan senin ne ara? Ya ben bunu bir daha yapacağım ya. Geri alma tuşuna tıklamışım da ondan. Bağlı. İniş yapmaya hazırlanma yarım saat sürecek. Belki gerçekten yarım saat sürebilir ama kısa sürer bence ya. Bu kadar halk çok yok gibi. Hani hemen. Tabii bu sefer bence büyük bir patlama olacağını sanıyorum. Bombaların dağılacağını istiyorum. Dağılınca daha büyük patlama oluyor. Mesela çok uzaktaki adamı bir de etki edebilir. Yani şuradan anam adama gelecek. Geldi zaten. Şuradan şuraya kadar tabii ki siz görmezsiniz. Şöyle bir indireyim. Lan bir aha şöyle insin. Özel gemisindeki gibi. Şöyle bir gen yapalım gene ya. Ya da bu arkasını omzunda mı dursa ki? Yani bir tane İsrail'e iyiliğim olsun. Bundan sonra bir İsrail'e iyilik, 12.000 İsrail'e kötü. <laughs> Şimdi bak şuradan şunu alayım. Ama şuraya kadar o da araba etki edebilir. Hazır mısınız? Hadi dur. Tamam. Aha bak dağılmaya başladı bomba. Adamlar nerede? Dur. Onlar konuşuyor şimdi. Lan İsrail götünü siktik. Götünü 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 götünü. Lan bizi siktin sen de. Ya İsrail'de 12 bin kişi öldürdük. 2 kişi de Türkiye'de öldü lan. O da 2 kişi de biziz. Belki bir tane kedi bombası geliyor buraya. Kedi bombası da kedileri sevdiğimden gelir. Sen kimsin oha. Bugün YouTube kanalımı okulda izledik. Akıllı tahtada. Çok güzeldi ya. İkiz küreler falan izledik. <laughs> Yeni bir tane daha. Hadi dur bombalar dur. Ah daha. Şimdi İsrail. Bu sefer de en büyük bombayı yapmayı deneyeceğim. Ne yaptım? Güzel sürdü. Şimdi İsrail yetmezmiş gibi şimdi şey olacak. İsrail'in şehrini mahvedeceğiz. Ama bu şimdi uçma yönünde. Ama çok kısa bir yolculuk sürecek. İnsan kalmadı artık. Ama gerçi bu bir oyun daha var. Anam. Lan abart. Hayır lan solucan gibisin. Hadi iniş ve. Hadi hadi hadi. Dur. Sakin ol lan. Kedi bombaları. Bir dakika durun. Kedi bombası lütfen. <laughs> Hadi. Hayal kırıklığına uğratma. Sabit kal. Anam bombalardan onun İsrail'de şu kadar uzakta bir tane insan zar zor yaşıyordur. Lan bu Türk. Şu İsrail. Ve oraya kadar gelecek mi ki? Ananı satayım. Oo. Lan hala patlama var. Gelmiş mi? Gelmiş. Ama biraz İnşallah kafana bir tane daha gelir. Ve geliyormuş. Çok saçma bir şekilde. Ay yaşıyorum lan. Zar zor yaşıyorum. Lan koskocaman Türkiye bomba patlattı. İsrail iyi deyince. O İsrail kötü.
Ve İsrail cidden orospu çocuğu olduğundan dolayı kafasına 6 tane kedi bombası. İsrail'i sevmeyiz. İsrail'i sevmeyiz. İleride 8 videosu yapacağız. Karakterini göstereceğiz şimdilik. Ben şunları göstereyim. Yaptım. Kameramanlar nedense ayakta duramama yeteneğine sahip. Yapamıyorum ya. Şunu yapamadım. Daha şey adam. Ya şunun beli sakat olacaktı bizde. Rap. Aa! Sen lan seni adam. Lan şunu kapatalım. Hemen. Lan sen benim adamım ben fıtığım ettin lan. Lan. Tabi bunlar hasar yiyince şey oluyor. Kafası gözüküyor. Onu bak şöyle oluyor işte. Şunu şöyle bir şeyler falan yapıyor. Aa, helikopter. Oy. Aa, yaşıyor. Aa, yaşayamam. Lan sen beni ver. Ya şunun ben fıtığı olmasını hiç sevmiyorum. Oo. Lan adamı mahvoldu. Böyle yaşamayı denesin. Aa! Bunda da oluyor. Kameraman adam yapmayı isterdim ama daha çok var. Ondan dolayı uzun bekliyor. Görüşürüz. 2 gün sonra başlayacak gibi de tuvalet videoları. Saat 7.